Zaten bu işler hep böyledir. İyi oynadığınızda cool, kötü oynadığınızda ise gamsız olursunuz. Her şey iyi giderken gol sevinçleriniz bir trende dönüşür, herkes sizden bahseder. Fakat işler kötü gitmeye başlayınca itici, sevimsiz biri olursunuz. Performansınız yüksek olduğu sürece hızlı bir gece hayatınızın olmasını, hatta kötü alışkanlıklarınızı bile kimse umursamaz. Fakat sık sakatlanmaya başladığınızda ne profesyonelliğiniz kalır ne de yaşam tarzınız. Alli'nin başına gelecek olan da buydu. Üstelik bunlar daha iyi günleriydi. 2019-2020 sezonunda Kuzey Londra ekibi için peri masalı sona ermişti artık. Ligin ilk 12 haftasında sadece 3 galibiyet alabilen Spurs'te 5 ay önce Şampiyonlar Ligi finali oynatan Pochettino'nun görevine son verildi. Sezona yine sakat giren Alli bu 12 maçın sadece 5'inde sahaya çıkabilmişti. Arjantinli hocanın yerine göreve gelen Jose Mourinho ise Alli'ye karşı her zaman açık sözlü oldu. Manchester United'da çalıştığı dönemde dahi gözünün hep Alli'nin üstünde olduğunu söylüyordu Jose. İlk olarak Sir Alex Ferguson'dan duydum demişti ki onun oyuncu gözüne inanırım. Bana United için muhteşem bir transfer olabileceğinden bahsetmişti. Oysa oyuncuyla birebir çalışmaya başladığında fark ettiği ilk şey Alli'nin idmanlardaki tembelliği olacaktı. Onun yüzüne karşı lanet tembel çocuk diye isim taktığı da oldu. Herkesin içinde azarlayıp rencide ettiği de. Ona ulaşabilmek için her yolu denedi fakat bu Jose ile ya da bir başka teknik adamla alakalı değildi. Yüzüne karşı